Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biraz ara vermiştik hisse incelemeleri yapmaya, hisse incelemelerine devam edelim. Daha fazla eğitim ağırlıklı içerikler geldiği için hisseleri az inceliyordum. Şimdi hemen Coca Cola İçecek Anonim Şirketi yeni bilançosu iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek bilançosu, ilk çeyrek bilançosu geldi. Bununla ilgili hemen bir, e, analizine başlayalım istedim. Bilançosunu, gelir tablolarını, yatırım harcamalarını inceleyeceğiz, rasyolarını inceleyeceğiz, diğer bir, e, şirket dağılımlarını inceleyeceğiz. Aynı zamanda fiyat grafiği üzerinden, TradingView üzerinden geçmiş verilerini inceleyeceğiz, sektörel bazına bakacağız, sermaye arttırımlarına bakacağız derken ciddi bir inceleme yapacağız. iki bin yirmi birin ilk bilançosu ile iki bin yirmi birin ilk bilançosunu karşılaştırıyoruz burada. Satışlarını ciddi oranda arttırdığını, brüt karını ciddi oranda arttırdığını, esas faaliyet karını iki buçuk katına çıkarttığını ve net dönem karına da bunu yansıtabildiğini, net dönem karını ise neredeyse üç katından fazlaya çıkarttığını görebiliyoruz. FAVÖK marjını yine arttırdığını görüyoruz. Net borcuna geldiğimizde evet, bir miktar net borç, bir miktar finansal borç artışı var. Evet. Öz kaynaklarına baktığımız zaman yedi buçuk milyardan sekiz buçuk milyara bir öz kaynak artışı yaşatmış. Bu oldukça güzel. Şimdi şu noktadan çeyreklik satışlarına baktığımız zaman satışların düzenli bir artış görmüyoruz. Fakat genel olarak bir artış görüyoruz. Nedir? iki bin yirmi birin üçüncü ayı, iki bin yirminin üçüncü ayı, iki bin on dokuzun üçüncü ayı. Yani üçüncü aylar bazında baktığımızda iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir olarak devamlı arttığını görüyoruz. Fakat tabii ki şöyle bir şey var. dokuzuncu aylarda Coca-Cola'nın daha fazla satış yaptığını görüyoruz. iki bin on dokuzun dokuzuncu ve iki bin yirminin dokuzuncu ayında daha yüksek bir, e, çeyreklik satışı olduğunu görebiliyoruz bu noktada. Tabii ki bu bağlamda FAVÖK marjları ve işte net kar marjlarının da aynı şekilde dokuzuncu aylarda ciddi olduğunu görebiliyoruz. F K oranına baktığımızda on dört kabul edilebilir bir F K oranı. F D bölü FAVÖK'ün çok iyi olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri defter değerinin çok iyi olduğunu görüyoruz. Sevgili dostlar, bu anlattığım F K, F D, FAVÖK, P D, D D oranlarını bilmeyenler için çok yakın zamanda çok, e, üst düzey bir teknik analiz, temel analiz özür diliyorum, eğitim serisi başlayacak. Bu temel analiz eğitim serisinin sadece bunları açıklamasını değil, nasıl hesaplandığını, nasıl yorumlandığını, bunların haricinde bildiğimiz diğer rasyoların neler olduğunu, nasıl kullanıldıklarını anlatacağım sizlere tek tek. Bu yüzden kanala abone olup şimdiden beğeni atarsanız, yorumlarınızı eksik etmezseniz merak etmeyin, eğitimlerin hepsi dolu dolu gelmeye devam edecek. Coca-Cola'nın fiili dolaşım oranının yüzde yirmi altı olması bu noktada çok çok güzel bir şey. Fiili dolaşım oranının, e, çok yüksek değil. Hisse başına karı beş doksan üç, ödenmiş sermayesinin iki yüz elli milyon olduğunu görüyoruz. Bu da kabul edilebilir, hatta iyi bir düzeydedir. Marjlarını arttırdığını görüyoruz. Kaldıraç oranını Coca-Cola'nın, e, bir miktar arttırdığını düşünüyoruz. Ama şuna baktığımız zaman iki bin on dokuzun altıncı ayında yüzde elli sekiz kaldıraç oranından yüzde elli dörde kadar getirmiş. Fakat iki bin yirminin dokuzuncu ayında yüzde elli üç iken neden bunu yüzde elli dört buçuğa çıkartmış? Bunu tekrar sorgulamamız lazım. Öz sermaye karlılığına baktırdığımızda yüzde on yedi otuz dokuzdan yüzde on dokuz doksan altı, yani neredeyse yüzde üçlük bir öz sermaye karlılığı artışı yaşamış. Bu öz sermaye karlılığının hesaplanışındaki olay çok güzel olduğu için öz sermaye karlılığı artışı yapan şirketler mutlaka yukarı yönlü hareket ederler. Nakit akım tablosuna geldiğimiz zaman Yatırım harcamalarına maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları diyor. iki yüz yirmi dokuz milyon, altı yüz altmış altı milyon, dört yüz elli milyon, üç yüz milyon, yüz elli milyon ve yedi yüz altmış beş milyonluk yatırım harcamaları olduğunu görüyoruz. Zaten esas faaliyet kârı dört yüz seksen milyon olan şirketin altı yüz, yedi yüz, üç yüz, dört yüz milyonluk yatırım harcamaları yaptığını görüyoruz. Bu da oldukça güzel oluyor. Coca-Cola'ya geldiğim zaman içecek sektöründe Pınar Su, Coca Cola İçecek ve Anadolu Efes var. Anadolu Efes'te şöyle söyleyebilirim. Sektörel bazda bir inceleme yaptığımız zaman Anadolu Efes'in de güzel olduğunu görüyoruz. Bu yüzden birbirleriyle kıyaslaştırma imkanımız oluyor. Anadolu Efes'in yüzde altı nokta dört bir öz sermaye karlılığına bir on bir P D D D'si olduğunu görüyoruz. Coca-Cola'nın ise yüzde on sekiz öz sermaye karlılığına iki kırk P D D D'si olduğunu görüyoruz. P D satışlarına baktığımız zaman Anadolu Efes'in daha iyi olduğunu, firma değeri FAVÖK'üne baktığımız zaman da Anadolu Efes'in daha iyi olduğunu görüyoruz. Fakat öz sermaye karlılığında Coca-Cola üçe katlarken P D D D'sinde sadece iki kat daha, e, pahalı olduğunu görüyoruz. Bu noktada öz sermaye karlılığı P D D D uyumunda Coca-Cola'nın daha iyi olabildiğini, fakat diğer rasyolarda da Anadolu Efes'in daha iyi olduğunu görüyoruz. Dikkatiniz dağılmasın, hemen sermaye ve temettülerine geçelim. Temettülerine baktığımız zaman iki bin ondan, iki bin hatta yediden beri sürekli temettü dağıtan bir Coca-Cola görüyoruz. Fakat temettü verimlilikleri oldukça düşük. Temettü verimliliğini arttırması için daha fazla kar dağıtabilir bir. İkincisi de daha fazla tabii ki kar elde edebilir. Bu da ikincisi. Baktığımız zaman en çok, e, iki bin on dokuz yılında bir, e, temettü verimliliğine dört buçuğa ulaşmış. Burada yüzde doksan üçünü dağıtmış karının. E, demek ki yüzde doksan üçünü bile dağıttığında yüzde dört buçuk temettü verimliliği ise bu noktada ne yapmalı? Karını arttırmalı. Çünkü bence yüzde yüzünü dağıtsa yüzde dört buçuk olacak bir temettü verimliliği yeterli bir temettü verimliliği değil. Bankalar bunun neredeyse beş katı, gayrimenkul yatırım ortaklıkları üç beş katına ulaşan, e, rasyoları var. Şimdi gelelim biraz da geçmişiyle kıyaslaştırmasına ve en sonunda teknik analizini yapıp işi bitireceğiz. Net income'ına gelip baktığımızda iki bin on altı yılında eksi net income olan Coca-Cola'nın iki bin on altıdan itibaren, e, sürekli karını, net karını arttırarak devam ettiğini görüyoruz. iki bin yirmide bir nokta üç, bir nokta iki milyarlık bir net kar olduğunu görüyoruz. FAVÖK marjına gelip baktığımızda FAVÖK marjını iki bin on üçten beri sürekli arttıran bir Coca-Cola görüyoruz. iki bin yirmi yılında da üç milyarlık bir FAVÖK marjı oluşturmuş. Bakalım yedi yüz milyonluk bir ilk çeyrek için FAVÖK marjı oluşturuyor. Bunu dört ile çarptığımız zaman da iki nokta sekiz milyarlık bir FAVÖK marjı oluşturmuş olacak. Fakat tabii ki dokuzuncu ayların bir, e, so-, rahatlaması olduğu için, yani dokuzuncu aydaki FAVÖK'ler bir buçuk milyar civarında olduğu için, e, iki bin yirminin ilk çeyreğindeki üç yüz otuz sekiz milyonken şu andaki, e, FAVÖK yedi yüz milyon olduğunu, yani o rasyoyu karşılaştırmanız büyük ihtimal dokuzuncu aydaki E, bilançosu yine Coca-Cola'nın çok güzel gelecektir. Yıllık bazda Return of Equity'ye baktığımız zaman iki bin on altı yılından beri iki bin on yedide arttırdığını, iki bin on yedi ile iki bin on sekiz arasında bir miktar az arttırdığını, iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz arasında çok ciddi arttırdığını ve iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasında da bir miktar arttırdığını görüyoruz. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ile iki bin yirmi birin ilk çeyreği arasında da yine ciddi bir artış olduğunu, yüzde üçlük bir artış olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Teknik noktasına baktığımız zaman D M X D M I artı, parabolik S A R ve alligator indikatörünü atıyoruz. Alligator indikatörünün artık şu noktalardan itibaren, hatta şu noktalardan bile varsayılacağı üzere bir yukarı yönlü trendinin başladığını belirttiğini ve yüzde on kar getirisi sağladığını söylüyoruz. Şu anda yukarı yönlü Coca-Cola'nın hareket etme sinyalleri alligator üzerinde var. Hala alım noktasında. Parabolik S R'a baktığımızda parabolik S A R ta beş Nisan'dan itibaren al vermiş. Al verdikten sonra gördüğünüz gibi parabolik S R'da olan bir şeydir bu. yüzde on zarar ettirmiş. Fakat al verdiği noktadan itibaren aslında uzun vade beklersek yüzde yirmi kar ettirmiş. Hatta buralarda biraz daha kademe düşürürsek yüzde yirmi beşe kadar, e, ort maliyet düşürdüğümüzde yüzde yirmi beşe kadar bir kar sağladığımızı görüyoruz. Parabolik S A R şu an oldukça güzel şekilde bir al konumunda. Alligator indikatörü oldukça iyi şekilde al sinyalleri üretiyor. Directional Movement Index'e baktığımızda tam şu uzun çubuğun oluştuğu, uzun grafiğin oluştuğu gün bizlere al sinyalini yine Directional Movement Index'te vermiş. Göreceli güç endeksine geldiğimiz, R S I'ye geldiğimiz zaman R S I'nin yetmişin üstüne çıktığını görüyoruz. Ama Coca Cola daha önce defalarca kez, e, seksenli seviyelere, burada yine aynı şekilde yetmiş sekizli seviyelere, burada aynı şekilde yine seksenli seviyelere çıktığını görüyoruz. O yüzden şu an orta kısa vadede, yani yetmiş ikiden seksen olana kadar R S I'yi ufak bir yükselişi daha mümkün gözüküyor. Ama ondan sonra mecburen aşağı yönlü hareket edecektir. Çünkü R S I her zaman seksenin üzerine çıktığında mutlaka bir düşüş, yetmişlerin seksenlerin üzerine çıktığında mutlaka bir düşüş yaşamış. Bu noktada alım sinyali için dikkatli olunması gerek. Çünkü R S I şişmiş. Ama diğer göstergeleri de al veriyor. Burada sizlerin yapması gereken, ben daha fazla uzatmamak için videoyu çok incelemesem de sizlerin daha fazla bir analiz yapmanız, yatırımcı ilişkileriyle konuşmanız ve daha fazla teknik analiz yapmanız gerekiyor. Bollinger Bandlarına da bakmadan bırakmak istemiyorum. Daha detaylı bir inceleme olsun diye. Şunu görüyoruz. Bollinger Bandı'nın dışına çıkan her grafik er ya da geç bandın içerisine geri dönecektir. Şu anda bandın epeyce dışarısına çıkmış. Hatta şu seviyelerden beri dışarısına çıkmış bir, e, Coca-Cola'nın teknik grafiğiyle karşı karşıyayız. Burada bandın içerisine dönmesi muhtemel gözüküyor. yetmiş dört lira elli kuruş, yetmiş dört liralar seviyesinde ciddi bir desteği olduğunu, bu tabii ki Bollinger Bandı'nın desteği. Bu biraz daha yukarı doğru gelecektir. E, ilk desteğinin, güçlü desteğinin yetmiş altı liralar seviyesinde olduğunu, hatta daha da önceki desteğinin burada seksen bir liralar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Fakat işte hızlı çıkış gibi hızlı bir iniş de sağlayabilir. Özellikle Bollinger Bandı'nın dışarısına atması. Tabii zaten şu seviyelerde al olduğunu, e, söylemiştik. Çünkü sıkışmalar var, daralmalar var. Bu seviyeden sonra da zaten ciddi kazandırdı ama bu seviyelerden artık Coca Cola bitti diye değil ama bir düzeltme yaşayabilir. Düzeltmeden sonra daha güçlü bir hareketle yukarı yönlü devam edebilir. Destek direnç noktalarına gelip baktığımız zaman aslında seksen iki lira seksen kuruşlu yetmiş beş kuruşlu seviyelerde ilk desteğinin, bir sonraki desteğinin seksen liralar seviyesinde olduğunu, bir sonraki desteğinin ise yetmiş altı yetmiş yedi liralar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Peki dirençleri ne olacak diye sorarsanız dirençlerine de bakmamız gereken kısım dolar bazlıdır. Coca-Cola'ya gelip dolar bazlı baktığımız zaman şunu görüyoruz ki bakın normalde daha deminki düz grafikte bir e, üzerine direnç koyamıyorduk. Direnç noktamız yoktu. Fakat şu anda bunu görebiliyoruz. Direnç noktalarımızı buradan oluşturabiliriz. Bir iki tanesini ben oluşturacağım. Gerisini incelemek de sizin göreviniz olsun. Size kalmış olsun yatırım yapmak isteyenler için. İlk direnç noktasını burada on kırk beş dolarlar seviyesine atabiliriz. Yani bu da seksen yedi lira yirmi beş kuruşlu seviyelerde ilk direncinin olduğunu bizlere söylüyor. Ondan sonra on seksen kuruşlar seviyesinde bir dolar seviyesinde bir direnci olduğunu, daha sonrasında işte on bir liralar seviyesinde olduğunu da bu noktada inceleyebilirsiniz. Yaptığımız analizlerimiz şu an için bu kadar. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar yineliyorum. Burada anlattığımız hiçbir bilgi al sat tut tavsiyesi, yatırım tavsiyesi değildir. Bunların kararı tamamen size aittir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi gösterebilirsiniz.